Cumhurbaşkanı Erdoğan ve iktidardaki A K P uzun süredir aynı tavsiyeyi veriyor.
Enflasyon düştükçe alım gücü daha da artacak. İnşallah biraz daha sabredecek ve hedeflerimize ulaşacağız.
Biraz sabırlı olmamız lazım. En zorlu sürecin önemli bir kısmı geride kaldı.
Şimdi vatandaş sabretsin sabretmesin ama veriler ne diyor peki? Türkiye İstatistik Kurumu diyor ki son dört ayda enflasyon yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk ikiye düştü. Bir veri daha sunayım. Tasarruf eğilimleri araştırmasına göre borçlu oranı yüzde elli yediye çıktı. Sonuç, halkın neredeyse yarısı kredi kartıyla borçlanıyor. Bir soru daha yanıtlayayım. Peki bu neden oluyor? Halk neden borçlanıyor? Şimdi ülkede üç milyon haneye giren gelir asgari ücretin bile altında. Ayakta kalmaya çalışanlar borçlanıyor ve sosyal yardımlara bağımlı hale geliyor.
Ve her aldıkları borç ve ödeyemedikleri kredi kartı kullanımı üzerinden de ciddi vergiler ödüyorlar. Yani diğer vergilerin yanında.
Sizlerden sadece biraz daha sabır.
Ama gerçek şu ki enflasyon ve düşen ücretler alım gücünü iyice azalttı, milyonlar borçlu.
Kamu destekli sosyal programlara ihtiyaç var. Siz sadece enflasyonu ben düşürüyorum diyerek bu insanların yaşamlarını daha güvenli kılacak şeylere erişimini sağlayamazsınız.
Peki ya sence sabredince ekonomi gerçekten düzelir mi?